Merhaba, karantinaya adım adım yaklaşıyoruz. Sayılı saatler kaldı. Umarım trafik çok kötü değildir. Ama gelen haberler trafiğin oldukça yoğun olduğu yönünde. Bakalım artık yola çıkınca göreceğiz. Biraz önce tekneyi temizledik. Aşırı derecede kirlenmiş. Çok uzun bir süre pandemi dolayısıyla gelemedik çünkü. Temizlemek biraz uğraştırdı ama iki kişi olduğumuz için de seri bir şekilde hallettik neyse ki. Şimdi bu seyirle ilgili bir süredir bir muamma var. Sürekli WhatsApp gruplarında bir belgeler geliyor, gidiyor, seyir yasağı var, yok efendim yok falan, ne olduğu belirsizdi. Bundan 3 gün önce Marina bütün herkese bir bilgilendirme yaptı. Dedi ki seyir yasağı var. Marinaya kesinlikle giriş çıkış olmayacak. Hiçbir tekne giriş çıkış yapamayacak kapanma süresince. Marinanın içerisinde durmak istiyorsanız buyurun gelin dediler. Biz de evin balkonuna tıkılmaktansa marinada görece biraz daha açık havada oluruz diyerekten marinaya gelmeyi tercih ettik. Geldiğimizde işte 6 çeyrek gibi giriş yaptık. 7 çeyrekte kara girişleri çıkışları kapatıldı <laughs> tamamen. Ve arkasından da İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun yaptığı toplantının sonucu çıktı. Toplantı sonucunda insanların marinada durması yerine seyir yapmalarını daha mantıklı buldular sanırım. Seyir yasakları kalktı ve artık seyir yapılabiliyor. Biz de izolasyonu marina içerisinde diğer insanlarla beraber geçirmektense, çünkü maske takmak gerekiyor, zorluk oluyor, işte insanlarla konuşurken bir şekilde tuvalette karşılaşılıyor, ortak alanlarda karşılaşılıyor falan. Bunu bu şekilde yapmaktansa biz de seyir yapıp kendimizi bir koya atıp kendi izolasyonumuzu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Durumlar bu yönde. Bugün neler yapacağız? Bugün öncelikle tekneyi seyire uygun bir hale getireceğiz. Sonra yiyecek içecek ihtiyaçlarımızı alacağız. Daha sonra da yarın da çıkışa hazır oluruz.
Hop, sineklik cillop gibi oldu. Biraz dar alanda yapmak tabii zorladı ama onun dışında gayet güzel.
Günaydın. Bugün karantinanın ikinci günü. Birazdan işte toparlanıp tekneyi toparlayıp su alıp ondan sonra da seyre çıkacağız. Şu an rüzgar yok. Muhtemelen bir knot falan civarında olacak rüzgar. Daha sonra öğleden sonra işte 8 knot'a bir çıkacak. Öğleden sonra yine seyir yelkenle keyifli olur. Sabahtan nasıl olacak bilmiyorum. Artık açılınca göreceğiz onu da. Ne yapıyorsun?
Usturmaçaların takacağımız kanca için el incesi hazırlıyorum. Şimdi keseceğiz. Uçlarını yakacağız ki şey olmasın, plasalanmasın halat. Ondan sonra da şu kancayı bir tarafına bağlayacağız. Diğer tarafını usturmaçaya bağlayacağız. Böylece usturmaçaları seyir sırasında aldığımızda düzgün bir şekilde güverteye istifleyebileceğiz. Tam böyle yapılabiliyormuş bu.
İçinden geçiriyorsun sonra.
İçinden geçiyorum. Sonra buraya ufak bir bağ, kropi denir buna. Minik bir kropi bağı atıyorum. Bu zaten böyle en düz, en standart bağdır. Böyle geliyor. Burası zaten takılıyor. Bitti. Bu kadar. Çok kolay.
Tamam. Usturmaçayı nasıl bağlayacaksın?
Usturmaçaya izbarço ile bağlayacağım. İzbarço da şurada usturmaçanın halkası olacak. Oradan geçecek. Dur şöyle. Şurası usturmaçanın altında böyle duracak bu. Şimdi yaparken bakarız.
Tamam.
<laughs> Karaya çıkmaya hazırız. Bugün neler yaptık?
Yüzdük.
Başka?
Bugün ne yaptık? Usturmaçaların kancaları vardı, takılacaktı. Zaten kolay bir işlem, onu aradan çıkarttık.
Hı hı.
Ondan sonra son dakika kilitlediğin işi söyleyeyim. Onu en çok severek onu yaptım. Bir tane bizim bir halatımız var. Zor açılıyormuş. Onu işte söküp takıp koltuk halatı.
Koltuk halatı.
Koltuk halatının bağlı olduğu tamburu biraz zorluyordu. Onu biraz söküp VD40'la, Denizcinin Karagün dostu VD40'la ikna edip rahat hale getirmem gerekti.
Ama bir de ağzını biraz genişlettin galiba, değil mi?
Evet, biraz ağzını genişlettim ki halat daha rahat aksın.
Evet, çünkü sıkıştırıyormuş.
Evet, anlaşılan sıkıştırıyormuş.
İskele taraftakinde bir sıkıntı yoktu. Sancak taraftakinde ben koltuk halatlarını genelde Emre gidip bağlıyor.
Sancaktakinde
Ben de onu sürekli böyle aç kapa yapıyorum falan. Sancak taraftaki yani beni epey yoruyordu ve zorluyordu. Bugün son anda onu rica ettim. Sağ olsun kırmadı.
onu yaptık.
Evet.
Ondan sonra sahile çıkıp spor yaptık. O bir değişiklik oldu.
Ha, evet, o güzel oldu.
Zaten ıssız bir sahil spor yapmak çok da hani imkanı olabilecek bir şey değil normal koşullar altında, biz de şaşırdık.
Hı hı.
<laughs>
Bir de bir şeyi yapmadık.
Ha, bir şey daha yaptık. Şu üzerine oturduğumuz lumbuza sineklik taktık.
Tamam, yapmadığımız ne?
Yapmadığımız havuzluğun içine bir tane böyle cep telefonlarını falan ya da işte biz cep telefonlarını seyir yardımcısı olarak kullanıyoruz açıkçası. Elektronik haritalar falan var. O yüzden elimizin altında olması iyi bir şey. Oraya koymak için böyle ufak bir cep yapacaktık ama tekneyi delik açarak onu, yani kokpitin içinde de olsa yapmak gerekiyordu. Kıyamadım. Bir de alet çok ultra dandikti. Yani o dandik şeyi oraya monte etmek için açacağım delikler benim yüreğimde yaraya sebep olacaktı.
Hı hı.
Yapmamaya karar verdik onu. Evet, ha bir de şey yaptık.
Ne yaptık?
Bizim kıştan takma bütün kışı kapalı getirdi ve ben çalışmasını beklemiyordum açıkçası. Kıştan takma dinginin motorunu, ufak botun motorunu denedik ve çalıştı.
O dün değil miydi ya? Bugün müydü?
Bugündü. Bugündü sabahta. Oo, daha bir günde <laughs> bir günü 5 gün gibi hisseden insanlar da bugün.
Evet, yani ben bu ayın 5'ine falan geldik zannettim.
Ama ayın 2'sindeymişiz.
Evet.
Evet, o günler burada daha uzun geçtiği için ben bazen tarihleri karıştırabiliyorum. O yüzden bir teyit almam gerekiyor. Bu kadar.
Yani şöyle bir şey oluyor. Vücudun şeye alışıyor. Biyolojik saatin olması gerekene geliyor esasında bir yerde.
Hı hı.
Şehir hayatında hepimiz çalar saatle kalkıp işte YouTube'u ya da bir şey izlerken uykumuz geldikten sonra gidip yatıyoruz. Burada güneş battıktan sonra yapacak fazla da bir şey olmadığı için zaten otomatikman uykun geliyor. Yatağa uzanıp biraz kitap okuyup uyuyorsun.
Evet.
Gündüz de güneş doğumuyla birlikte uyanıyorsun zaten. Yani vücut daha dengeli geliyor.
Hı hı.
Daha da sağlıklı bir şey esasında böyle olması da. Şehir hayatında tabii pek böyle bir lüks yok kimsenin. O yüzden burada bayağı günü dolu dolu geçiriyorsun.
Evet. Dün gece 10'da uyuduk zaten. 10, 10.30 civarıydı yattığımızda.
Evet. 5-6 gibi de kalktık yani.
Aynen. Güneş doğar doğmaz da kalkıyoruz. Bizden bu kadar. Son olarak da eğer videolarda görmek istediğiniz ya da merak ettiğiniz şeyler varsa bunları yorumlara bırakabilirsiniz. Tek tek yanıtlarız, cevaplarız. Hatta ayrı belki bir video bile çekebiliriz. Denizcilikle ilgili soruları Emre'ye, teknede yaşamla ilgili soruları bana yöneltebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitti mi? O zaman long live heavy metal demek istiyorum.